Hayatımda ilk defa dişçiye gidiyorum. Ve neredeyse 30 yaşındayım. Bence bu bir başarı. <laughs> Burada çürük var. Korkuyorum. Anne.
Efendim?
Hi.
Ben kızımı dişçiye getirdim. 30 yaşında benim kızım. Küçükken hiç getirememiştim. Büyüdü. İlk defa annesiyle dişçiye geliyor.
Kemal Akdeniz aile dişçimiz.
Yaşar. Birinde bağlılık vardır, ötekinde bağımlılık var.
Aa, çıktım. Yüzüm buranı <laughs> hissedememek çok tuhaf bir his. Gerçekten uyuştu. Sadece dolgu olur diye umuyordum. Ama kanal tedavisine başladık. Bir kere daha gideceğim. Kanal tedavisi bitirecek. Ondan sonra da dolgu yapılacak. İki kere daha gideceğim. Ondan sonra üçüncüde de diş taşları temizletilecek. Ki benim yıllardır var. Bunu daha önce yapmam gerekiyordu. Neyse. Geçici bir dolgu var. Ha ha ha. Uyuştuktan sonra başta bir korktum. Bir korktum. Böyle bir gözyaşları aktı. Çünkü boğazım uyuştu sandım. Böyle yutkunamadım. O beni çok korkuttu. Ama sonra alıştım. Çok sıkıldım yani sonradan da. <clears throat> Öyle rahattı aslında. Ağzım acıdı biraz. Thank you anne. Annem getirdi beni.
You're welcome kızım.
Dişten çıktığımdan beri, hatta oradaykenden beri sürekli dişimin içinde arasında böyle bir şey varmış gibi hissediyorum. İki dişimin arasında şurada. Sanki bir diş parçalanmış da hani orada böyle ısırıyormuşum gibi. Sonra fark ettim ki yanağımı ısırıyormuşum. O yüzden şöyle dolaşıyorum. Çünkü durup durup yanağımı ısırıyorum. Bu sefer hazırım. İkinci gelişim. Şu an güneşten tam göremiyorum. Ama kanal tedavisi bitti, dolgu yaptı. Şimdi diş taşlarını çıkarıyoruz. Öyle sanırım bu serüvenin sonuna geldik. Yani ben bir daha gideceğim ama daha çekmem.